Frankenstein'daki bazı sahnelerin gerçek ölüm tablolarından birebir alındığını söylesem, hazır mısın gerçeği görmeye? Bu sahnede Elizabeth'in Frankenstein'ın eline dokunması, Michelangelo'nun Adem'in Yaratılışı eserini sembolize eder. Resmin merkezinde iki el vardır. Tanrı'nın parmağı, Adem'in parmağına çok yaklaşır ancak dokunmaz. Frankenstein ise ilk defa insan olduğunu hisseder. Bu sahnede ise Elizabeth açık yaraya dokunur. Aziz Thomas'ın kuşkusu tablosuna göndermedir. Tablo İsa'nın dirilmesinden sonra Aziz Thomas'ın ona inanmamasını ve İsa'nın yarasına dokunduğu anı resmeder. Filmdeki bir diğer referans ise anlamsızlık tablosudur. Kafatası ölümü, çürüyen meyveler ise zenginliğin geçici olduğunu temsil eder. Dördüncü sahnemizde yaratık elinde kafatası tutar. Bu Hamlet'in Yorick'in kafatasını tuttuğu andır. Hayatın anlamsızlığı ve boşluğunu sembolize etmektedir. Sırada ise Las Meninas tablosuna referans vardır. Bu tablo sanat tarihinde üzerinde en çok çalışılmış tablolardan biridir.